Yok yok, hallederim.
Yani dünyada o kadar büyük abukluklar oluyor ki yani uzaylılar inse görse vallahi rezil olur. Yani ev uzaylısı dese ki siz niye kavga ediyorsunuz? Efendim biz şu renk takımı tutuyoruz, onlar da öbür renk takımı tutuyor. Yani dese ki siz bunun için mi kavga ediyorsunuz? Evet. Yani siz bunun için mi döner bıçaklarıyla birbirinize saldırıyorsunuz? Evet. Vallahi rezil kepaze oluruz. İnşallah gelmez uzaylılar.
Seni ne? Seninle milletin birbirine kavgasında. Dünyanın tapusu senin üstüne mi kayıtlı sen rezil oluyorsun uzaylılara?
Gülfidan Hanım, araya girmeyin.
Ne demiş Mevlana Celaleddin Rumi? Gel, gene gel. Ne olursan ol. İster kafir ol, ister ateşe tap, ister puta, ister 100 kere tövbe etmiş ol, ister 100 kere bozmuş ol tövbeni. Gene gel.
İyi, pek güzel söylemiş, âlâ etmiş.
Ama modern dünya öyle mi ya? Damsız girilmez, damsız gelme diyor. Yani vizesiz girilmez, vizesiz gelme diyor. 18 yaşından küçükler giremez. 18 yaşından küçüksen hiç gelme diyor. Sana ne ya? Ya sen kimsin ki bana gelme diyorsun? Yani tamam, bu dünya benim üzerime tapulu değil. Ama hiç kimsenin üzerine tapulu değil. Yani bu dünya hiç kimsenin değil ama herkesin. Herkesin ama hiç kimsenin değil.
Senin ne damsız girilmezse sen bul kendini bir endam, istediğin yer ondan git.
Ama olur mu öyle anne? Mevlana ne olursan ol gel diyor. Damsız gelme demiyor.
Peki bu mudur sizi mutsuz eden, yani bundan mı nefretiniz?
Nefret mi? Ben nefret etmeye karşıyım. Yani dünyadaki hiçbir şeyi nefret edecek kadar önemsemem ben. Nefret ettiğim hiçbir şey yoktur.
Peki nedir sizi mutsuz eden?
Hele, hele çabuk çabuk sırlı gari de zaman daralıp duru. Bir yediğimiz para boş gitmesin.
Gülfidan Hanım, araya girmeyin.
Sinan Bey öyle demesen ya taksimetre çalışıp duru. Bir yediğimiz para boş gidecek baksana.